Çok kısa bir de yaz ishallerinden de bahsetmek istiyorum. Çok şu anda yaygın bir yaz ishali var. Her zaman bu dönemlerde aslında bu oluyor. Özellikle çocuklarda adenovirüs dediğimiz virüsün yaygınlığıyla beraber e, ishaller çok fazla. Özellikle dört yedi yaş grubu çocuklarda. Neden yaz, yazın ishaller artar? En büyük sebep burada gıda hijyeni. E, çünkü sıcak havalarda besinler daha kolay kokuşuyor ve bozuluyorlar. Besinlerin hızlı bozulması e, bu durumu ortaya çıkarıyor. Özellikle mayonez, pirinç e, içeren e, efendim işte veya e, deniz kabukluları, bunlar çabuk bozulan ürünler. Bunlar hazırlandığında çabuk tüketilmesi gerekiyor. Hazır gıda şeklinde bunu aperatif gıdalar diye e, işte Rus salatası, İtalyan salatası vesaire dışarıdan alıyorsunuz. Bunlar eğer iyi soğuk ortamlarda korunmamışlarsa o zaman mikroorganizmalar içinde büyümesine yol açıyorlar ve sorunlar ortaya çıkıyor. Onun için vatandaşlarımız gıda hijyenine dikkat etsinler. Soğuk zincirine emin olmadığı yerlerden yemek yemesinler. Sular sıcakta daha çabuk kirleniyor. Mikroorganizma sıcağı seviyorlar, daha çabuk ürüyorlar. Bu anlamda havuz çok önemli. Çocuklar özellikle otellerde havuza girdik, girdiklerinde e, bu durumla çok sık karşı karşıya kalıyorlar. O nedenle çok kalabalıkların girdiği, tanımadığımız insanların girdiği havuza çok tercih etmememiz lazım. Gittiğimiz otellerde ve havuzlarda klorlama, havuz, havuzun temizlenmesi düzenli yapılıyor mu yapılmıyor mu bunlara dikkat etmemiz lazım. E, hijyen çok önemli. E, halkın sık sık toplu alanlara bulunması, beraber mesire yerlerine gitmesi, yani daha sık sokakta insanların bir araya gelmesi yine bu dönemde ishalin artmasında başka bir etken. Burada biz adenovirüs ve rotavirüs nedeniyle yaygınlaşan bu e, ishalde en çok yaşlılardan ve çocuklardan korkuyoruz. Neden korkuyoruz? Çok sıvı kaybı. İshal sıvı kaybına yol açıyor. Özellikle yaş gruptan çocuklardan daha da çok korkuyoruz. Nedeni şu. Şimdi yaşlılara kabızlık ciddi bir sorundur. Yaşlılar e, tuvalet büyük abdest sorunu yaşarlar. Öyle bazen yaşlılar ishal olduklarına sevinirler. Bağırsaklarım temizlenir üç beş gün böyle olsun diye. Şöyle bir sorun var. Sıcakta zaten terle yaşlı sıvı kaybediyor. Bir de ishalle iki üç gün aşan dönem sıvı kaybederse dehidratasyona, susuzluğa yol açıyor. Bu susuzluk da yaşlılarda bilinç bulanıklığına, tansiyon, kan şeker dengesizliklerine, ölüme kadar gidebilen durumlara yol açabiliyorlar. Dolayısıyla özellikle evde yalnız yaşayan, huzur evlerinde kalan e, hastalarda e, yaşlıların sıvı kayıpları çok yakından takip edilmeli. Belki veya oğlunun kızının yanında yaşayan yaşlılar işte bunu çocuk anne çocuklarına ifade etmeyebilirler. Utanma duygusu, İşte efendim mahremiyet konusu gündem etmeyebilirler. Yakın takip etmeliler. E, halsizlik hissettiklerinde, sıvı kaybı hissettiklerinde hemen acilen bir sağlık kuruluşuna başvurmaları gerekir. Çünkü çoğu zaman bu tip durumlar bulantı kusma da duruma eşlik ediyor. Bulantı kusma da olduğu zaman siz damardan eğer sıvı vermezseniz onu kurtaramıyorsunuz. Bu da dediğim gibi ben yoğun bakım doktoruyum. Yoğun bakımımıza böyle ishal nedeniyle elektrolit dengesizliği, işte su tuz dengesizliği, şeker dengesizliği beraber gelen birçok hasta var.
Evet, havalar da bundan sonra daha da ısınacak.
Bunlar da dediğim yoğun bakımda ölüme kadar gidebiliyor.
Ona da çok dikkat edin.
Bu anlamda tüm izleyicilerimizi bu dönemde bu konu hassasiyetini rica ediyorum.
Peki.